Evet. Bu tarla 4650 metrekare. Buraya ileride kestane dikmeyi düşünüyorum.
Abi başka neler kullanırsın burada?
4 Başka domates, biber, kendi yiyeceklerimiz yani fasulye, börülce, kabak, aklımıza ne gelirse.
Allah'ın izniyle her şey olur abi zaten de.
Yani.
Kaç metre daha pompan şu an senin?
Pompa 75 metrede ama kuyu 120 metrede boru atıldı.
120 metre. Bak gördüğünüz üzere zaten 75 metreden 20 tane panelimizle rahatlıkla suyumuzu çıkarabiliyoruz. 4 HP'lik zaten pompamız var burada.
Evet, 4 beygirlik pompa var.
Etrafı bir göster Kürşat bir. Panellerin olduğu yeri zaten. Bir yaklaşık 30 metre zaten bir kablo mesafemiz olduğu halde suyumuzu rahatlıkla alabiliyoruz. Hava zaten bir bulutlu.
Neyi kaydı ya arkadaşlar? Neyi kaydı? Beraber yapalım.